Herkese merhaba arkadaşlar. WhatsApp, Telegram, Google hizmetleri başta olmak üzere aklınıza gelen tüm platformlardan S M S almak için çok ucuza numara kiralayabileceğiniz bir web sayfasını tanıtacağım. Sitenin adı w p onay nokta com. Sitemiz üzerinden tüm dünya ülkelerinden çok uygun fiyatları numara kiralama şansınız var arkadaşlar. Biliyorsunuz çoğu sosyal platform, WhatsApp ve Telegram gibi uygulamalar bir numarayı birden fazla kez kullanmaya izin vermiyor. İşte böyle durumlarda farklı numaraya S M S almaya ihtiyacımız doğduğunda bu site imdadımıza yetişiyor. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen sitemize geçelim. Gördüğünüz gibi siteye girdiğimizde bizi bu şekilde bir ana sayfa karşılıyor. Eğer daha önce üye olduysanız buraya tıklayarak üye girişi yapabilirsiniz. Değilseniz buradaki kayıt ol butonuna tıklayarak mail adresi ve şifrenizle hızlıca kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra mail adresi ve şifrenizle siteye giriş yapıyoruz. Yaptıktan sonra bizi bu şekilde bir kullanıcı paneli karşılıyor. Oldukça sade ve kolay bir kullanımı var arkadaşlar. Sol menüdeki servisler kısmına tıkladığımızda gördüğünüz gibi WhatsApp, Telegram, Google, Facebook, X, Instagram ve aklınıza gelen tüm sosyal platformlar mevcut. Biz bugün WhatsApp için numara almayı göstereceğiz. Gördüğünüz gibi burada WhatsApp için iki tane kategori var. İstediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün için WhatsApp ikiyi seçiyorum. Açılan menüde ülkeler var. İstediğiniz ülkeyi seçebilirsiniz. Bu arada en güzel tarafı şu, bir ülke seçtiniz, numarayı kiraladınız fakat onay mesajınız gelmedi. Onay mesajınız gelmediği takdirde hemen iptal edip bakiyenizi geri yansıtıyorsunuz. Böylece farklı bir ülkeden tekrar deneme yapabiliyorsunuz. Bazen aynı numarayı iki kişi deneyebiliyor. Öyle durumda mesaj gelmeyebiliyor. Hemen iptal ettiğiniz takdirde para tekrar bakiyenize döner, başka bir ülkeden tekrar alarak deneyebilirsiniz. Genelde bir iki denemede mesaj geliyor arkadaşlar. Size tavsiyem mutlaka işlemi yaparken V P N kullanmanız. Yani örneğin WhatsApp'a veya herhangi bir sosyal platforma S M S alacaksınız. Önce bilgisayarınızda veya telefonunuzda V P N açın, V P N üzerinden yurt dışından bağlantı yapın, sonra mesaj isteme ekranında V P N açık şekilde gelin. V P N'iniz hangi ülkedeyse genelde o ülkeyi seçin. Örneğin İngiltere'den bağlandıysanız burada numara alırken İngiltere'yi seçin arkadaşlar. Bu başarı şansını oldukça yükselten bir faktör. Aynı ülke olmasa bile Avrupa ülkeleri veya Amerika seçerseniz V P N'de başarı şansınız çok daha yükselir. Biz bugün İngiltere seçelim arkadaşlar. İngiltere'yi seçiyoruz ve numara al butonuna tıklıyoruz. Eğer sitede bakiyeniz yoksa üst menüdeki bakiye butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfada ister Shopier üzerinden kredi kartıyla ister havale E F T ile bakiye ekleyebilirsiniz. Shopier oldukça güvenli bir ödeme yöntemidir. Bizim bakiyemiz olduğu için direkt numaramızı alıyoruz. Şimdi hemen WhatsApp hesabımıza girelim telefonumuzdan. İngiltere seçtiğimiz için WhatsApp bizden İngiltere numarası istiyor. Buradan satın aldığımız numarayı giriyoruz arkadaşlar.
Burada WhatsApp doğrulama yöntemi seçmemizi istiyor. S M S ile doğrulamayı seçin arkadaşlar. Ben daha önce S M S ile doğrulama denediğim için şimdilik aramayı seçiyorum. Fakat arama yapamadığı için S M S gönderecektir. Devam et diyoruz arkadaşlar.
Evet, devam ettiğimizde WhatsApp S M S gönderdi. Şu an WhatsApp'tan S M S bekliyoruz. Peki S M S'i nerede göreceğiz? Biraz önce panelden satın aldığımız numaraya dönüyoruz. Genelde beş on saniye içinde mesaj geliyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hatta gelmiş, bakın burada onay kodu gelmiş durumda. Hemen bunu kopyalıyoruz arkadaşlar ve WhatsApp'ta onay kodu yerine yapıştırıyoruz. Devam diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi artık WhatsApp'ımız onaylandı arkadaşlar. Bundan sonra geriye kalan bilgilerinizi doldurmak kalıyor. Bundan sonrasını kafanıza göre doldurup kullanmaya başlayabilirsiniz. İster normal WhatsApp, ister WhatsApp Business için kullanabilirsiniz. Dediğim gibi Telegram ve diğer platformlar için de mantık temelde aynıdır arkadaşlar. Onay S M S'lerini buradan kiraladığınız numaraları alabilirsiniz. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.